Türk dünyayı aydınlatan güneştir demiş ya Kemal Paşa.
Bu kılıç Mustafa Kemal'in emaneti.
Benim yüzbaşı torunum da silah arkadaşları da öyledir işte.
Çok kalabalıklar.
O yüzbaşının işi bitecek.
Hiçbir şey bilmiyoruz. Tamamen karanlıktayız.
Hadi biraz daha aydınlatın ortalığı.
Gücümü hafife alma bence.
Sonuna kadar gideceğiz.
Çıkın oradan çocuklar, haydi!
Kurtlar itlerle pazarlık yapmaz ulan!
Kan emici soysuzlarla, Türk diş geçirmeye çalışan sırtlanlarla pazarlık yapılmaz.
Cehenneme git ulan.
Atış serbest!
Bütün gece nasıl direndiler ha? Görev tamam komutanım. Burası Türkmen toprağı. Kerkük Türktür ve Türk kalacaktır. Haberci bir kuş.
Kızla ilgili her şey şu an tam bir bilmece.
Timur!
dokuz Oğuz yeni bölümüyle cumartesi akşamı Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.